Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu. Bayağıdır bir taş videosu çekemiyoruz. Evet, martı. Yarın inşallah Sofulara bir gideceğim. Bolca taş toplayacağım. Akik, kristal. Güzel güzel videolar çekerim inşallah. Orada bulduğum taşları eve getireceğim. Daha sonra ışıkta inceleyeceğim. Daha önceden topladığım taşlar içerisinde sofulardan topladığım akik taşları vardı. Onların da %80'ini, %90'ını muhtemelen götürüp yerine bırakacağım. Çok nadir taş ayırıyorum. Hani içinde çok muazzam böyle bir fosil kalıntısı olan ya da ne bileyim işte ışık geçirgenliği çok muhteşem, içinde çok güzel görüntüler olan taşları ayırıyorum koleksiyon olarak. Ama o kadar çok taş var ki hepsini evde tutmam mümkün değil. O yüzden daha önceden topladığım taşları Sofulara götüreceğim. Yeni taşlar toparlayacağım inşallah. Hem bunun güzel videolarını çekeceğim, paylaşacağım. Hem de eve getirdiğim akik taşlarını, kristal taşları, ışık geçirgenliği olan güzel taşları beraber inceleyeceğiz inşallah. Evet, görüşmek üzere. Yarın Sofular'da görüşürüz.